Şimdi değerli arkadaşlar, yeni bir videomuza daha hoş geldiniz. Bu oyunda değişik achievement görevleri var. Şimdi bu değişik achievement görevlerinden birini daha sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Bunu kimse bilmiyor. Bilen bir insan da görmedim daha. Bunu da ben son dönemlerde fark ettim. Şöyle oyunda Achieve kısmınıza geldiğinizde Challenge bölümünde değişik Achieve görevleri var arkadaşlar. Burada Field'a geliyorsunuz. Şurada bazı görevler var arkadaşlar. Bu görevleri üstüne tıkladığınız zaman alabiliyorsunuz Achieve'leri. Yani şöyle diyor mesela 20 dakikada, pardon 1 dakikada 20 AP öldür diyor. Şöyle mesela Ronarkland'da diyor 1 dakika içinde bir kişi öldür diyor. Mesela 5 dakika ne diyor? 1 dakika içinde 5 kişi öldür diyor tekrar. Efendim atıyorum işte 1 dakika içinde 10 kişi öldür diyor Ronarkland'da diyor. Böyle açılar var. Mesela ne diyor? 30 dakika içinde, pardon 10 dakika içinde 30 kişi öldür diyor. İşte 10 dakika içinde 20 kişi öldür diyor. Bunları üstüne tıkladığınız zaman alabiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela 3 kişi öldür diyor. 1 dakika içinde diyor Ronarkland'da diyor. Burada da 20 AP öldür diyor. 1 dakika içinde diyor. Bunu deneyeceğiz arkadaşlar. Şimdi öncelikle bakalım Achieve puanımız kaç? 2500. Achieve puanımız artacak mı bakalım. 2500 şuraya kaydedelim. Achieve puanımızı şuraya kaydettik. Şimdi bu challenge görevini alacağım arkadaşlar. Bakalım 1 dakika içinde 20 AP kesebileceğiz mi? Ve bakalım nasıl bir özellik verecek bize. Onu deneyelim. Challenge Field kısmına geliyoruz. Şöyle üstüne tıkladım. Süremiz başladı. Yukarıda yazıyor arkadaşlar. Hemen girişiyorum patarakütere. Kesebilecek miyim bakalım 20 AP bir dakika içinde. Şöyle seri seri girişiyorum. Hadi daha 5 olduk. Daha 5 olduk. Bakalım. 30 saniyem kaldı. Daha yarılayamadık bile. Hadi başarabiliriz. Şu an yarıladık sayılır. 10, 11, hadi 20 saniyemiz kaldı. 23, 22, 14, 6 tane daha kesebilir miyim 10 saniye içinde? Şuraya geliyorum. 15, 10. Gücüm yetmiyor sanırım. Evet, başaramadık arkadaşlar. A Hunter Expert failed to achieve diyor. 20 AP int priest olduğum için kesemedim. Şimdi Şimdi arkadaşlar demin yapamadığımız için asasımı getirdim. Şimdi asasımı deneyeceğim. Biraz iki bilgisayar yönetmek zor olacak ama bununla ZR vuracağım yaratıklara. Diğer asasımla ileriden başlatacağım hemen şuradan. Asasımı götürdüm şu an. Görevi direkt başlatıyorum. Nerede o Achieve? Asasımda bakın 20 AP kesmek gerçekten zormuş. Bir dakika içinde onu anladım. Hop. Yok böyle başlamadı. İki kere tıklamam gerekiyordu. Challenge Field başladı. Tamam. Hemen diğer asasımı da başlatıyorum. Oradan köşeden. O da bir taraftan kessin. Hemen kestiriyorum. Hop. Asasımla diğer tarafa koştururken bu da bunlara ZR vursun. İki bilgisayar yönetiyorum şu an. O yüzden biraz zor oluyor arkadaşlar. Yani yapmaya çalışıyorum elimden geldiğince iki bilgisayara. Şu an iki bilgisayarı yönettiğim için Asas'ta o ağırlık verdim. 11 olduk. Bu ZR'ye devam etsin orada. Ben hemen ileriki slota gidiyorum. İki bilgisayar yönettiğim için biraz zor oluyor şu an. Asas'ımla. Asas'ım da 81 level arkadaşlar. Kaç oldu? 15. Devam et. 10'a 15'te kaldı. Hadi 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 hadi. Devam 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 devam. 17. Hadi. Gene kaçırdım. 19'da kaldı. Arkadaşlar gerçekten çok zormuş ya. Şu an gene yapamadım. Şu an bir dakika içinde 20 AP kesemiyorum. Şaka gibi gerçekten. Slot seçimini mi yanlış yaptım acaba ben? Burası biraz sıkıntılı olduğu için mi? Derhal bir kişi daha yardıma çağıracağım. Anca o şekilde yapabiliriz gibime geliyor. Hemen bir kişi daha bulacağım. Evet, bir arkadaş geldi. Hemen başlatacağız şimdi. Yardım istedik. Yazıyorum kanka başlatınca direkt sana. Hemen başlatıyorum. Başla. Başla kanka hadi. Hadi kanka hadi hadi gözünü seveyim. Sen yapsan yapsan sen yaptırsın bunu bize hadi. Sen o tarafı kes, ben bu tarafı.
Hadi kanka, hadi kanka, gözünü seveyim bak 10 olduk. 9, 11. Diğer asasım da diğer tarafta kesiyor. 12. Hadi kanka, pes etmek yok. Yapabiliriz, başarabiliriz. Devam, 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 devam. 15, 16. 20 AP kesmek için bu kadar uğraşacağım hiç aklıma gelmezdi. 19, 20. AF Hunter Expert açıldı arkadaşlar. Şu an Achieve'yi başardık. Şimdi sağ olsun arkadaş Pis Gırt diye bir arkadaşımız yardım etti. Çok sağ ol kanka gerçekten. Şimdi AF Hunter Expert'i açtıktan sonra bakın Achieve puanım 2500'dü, 2510 oldu. Şu kardeşimiz ne diyor? Oldu kanka, saydı sağ olasın. 2510 oldu. Achieve puanımız 10 puan yükseldi. Bu ne işe yarayacak diye sorarsanız şöyle bir şey arkadaşlar, bakalım ne complete. Bakın bu bitti. Böyle challenge görevlerini hobi olarak yapabilirsiniz arkadaşlar. Defeat 3 enemy nation users within 1 minute in Ronarkland. Mesela 3 kişiyi bir dakika içinde kesmen lazım CZ'de ama bu göreve buradan tık tık iki kere tıklıyorsun, buraya başlatıyorsun, öyle sayıyor. Böyle saydığınız zaman Achieve puanınızı yükseltebilirsiniz. Tabi bu Achieve puanının da ne işe yaradığı biraz muamma. Şu an biz bir tane daha Achieve açtık. Mesela burada Achieve'ler var. Complete Draki Tower 20 dakika. 20 dakika içinde Draki Tower'ı bitir diye bir Achieve yapmışız. Mesela burada şey de var. UTC Achieve'si de var. Defeat Pivilton and Mammoth 20 dakika içinde bunları öldür diyor. Sanırım bunları da buradan başlatman gerekiyor. Ne diyor? You will be given to birinci rank, işte birinci ranka gel tarzında bir şeyler diyor. Ya da voucher kazan birinci olarak bir şeyler diyor. Field'da burada genellikle CZ odaklı challenge görevleri yapabilirsiniz. Ama dediğim gibi PK'ya başlamadan önce tık tık başlatıyorsun bunu. Ne diyor? 10 dakika içinde 30 kişi öldür diyor. Öldüremezse 10 dakika içinde 30 kişi gitti görev. Böyle achieve'ları hobi olarak yapıp achieve puanınızı yükseltebilirsiniz. Tabi ne işe yaradı da muamma, dediğim gibi herhangi bir özellik de vermiyor. Altında yazmıyor mesela. Bunda yazıyor bak. Berserker of Draki Tower diye özellik veriyor bu mesela. Adventure'da bu Novice Hunter, Noob, Novice Archer diye achieve özellikleri verirken Field'daki bunun altında herhangi bir özellik yazmıyor. AF Hunting Expert diyor sadece. AF Hunting Expert diye de bir şeyimiz var mı bakalım. AF Hunter Expert bakıyorum. AF Hunter Expert Herhangi bir Achieve Hunter Expert diye bir şey göremiyoruz burada. Achieve Hunter Expert yok, göremiyoruz. Dediğim gibi sanırım Achieve özelliği vermiyor ama Achieve puanınızı yükseltiyor. Böyle de hobi olarak bu challenge görevlerini yapabilirsiniz arkadaşlar. Görüyorsunuz gerçekten zormuş. CZ'deki de zor olabilir. Adam bulmak, adam kesmek o görevi başlattığınız an biraz zor olabilir. Şu an gördüğünüz gibi 20 AP'yi kesmek için 1 dakika içinde 3 kişi zor yaptık, zor yetiştik. Zormuş yani. 20 AP'den ne olur lan falan demeyin. Bir dakika içinde 20 AP kesmek gerçekten zormuş arkadaşlar. Bize bir achievement daha, yeni bir özellik daha öğrettik arkadaşlar. Bunu hobi olarak yapabilirsiniz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Yeni bilgilerle karşınızda olacağız. Allah'a emanet olun.